Selamünaleyküm sevgili dostlar. Serbest atölyemde yine faili meçhul bir olayı çözdüğümüzü düşünüyoruz. Bakalım sizler ne diyeceksiniz. Şimdi şöyle ifade edeceğim. Öncelikle sorunu söyleyeyim. Müşterimiz getirdi. Karaca'nın bir çaycısı bu. Kaynadıktan sonra buhar anahtarı atmıyor diyor. Biz burada testimizi yaptık ve buhar anahtarının attığını tespit ettik. Sonra dedik ki yani müşterimiz niye bunu bu şekilde söyledi? Düşününce bizim de dikkatimizi çekti. Kaynamaya devam ediyor gibi. Aslında güç değerlerini, bizim burada cihazımız var biliyorsunuz. Güç değerlerini ölçtüğümüzde ana rezistansın devreden çıktığı ve diğer sıcak tutması için mevcut olan diğer rezistansın devrede olduğunu görebiliyoruz. Şimdi şöyle ifade edeceğim. Bu çaycıda 280 watt değerinde bir ekstra rezistans daha var sıcak tutması için. Öncelikle şunu uygulamalı şekilde size göstermek istiyorum. Şöyle eski haline alalım. Bakın arkadaşlar. Şu anda bu 1400, görebiliyor musunuz? 1485 watt bir güç çekiyor. Şu anda ana rezistans devrede. Kaynatmaya başlayacak. Böyle biraz bekleyelim. Şimdi çaycılardan biraz bahsetmek istiyorum. Bazı çaycıların içerisinde iki rezistans var. Biri işte 1400-1500 watt gücünde, diğeri de böyle daha düşük. Bazılarında tek rezistans var. Termik var içerisinde. Bunu devreye alıp çıkartması için. Bazılarında elektronik kart var. Bu işlemi gören. Bakın şimdi mesela kaynamaya başladı. Şöyle göstereyim. İyicene bir kaynasın. Bazılarında da şimdi bizim yapacağımız işlemi orijinalde fabrikasyon olarak yapılmış diyot var. Bakın şimdi su kaynıyor. Buhar anahtarı attı diyelim. Biz kendimiz elimizde buradan attıralım. Çünkü kapağını kapatmak gerekiyor. Unutmayın. Yani böyle çaycılarda üzerine ya kapak olacak ya da demlik olacak. Bu şekilde kullanılmazsa buhar anahtarı atmaz. Şurada gözüken bir delik var. Oradan buharın geçip bu anahtarı attırması gerekiyor. Bir gün böyle bir çaycı vardı. Müşterimiz yeni almış. Abi dedi, çaycı delik dedi içinde. Yani ben dedi bunu bu şekilde dedi nasıl kullanacağım? Dedim kardeşim o tabii ki delik olması gerekiyor zaten. Oradan buhar girecek. Beraber güldük yani, öyle söyleyeyim. Şimdi sevgili dostlar bakın. Buhar anahtarı attı ama sanki böyle kaynamaya devam ediyor gibi. Yani 235 watt güç çekiyor şu anda. Şöyle göstereyim bakın, 250 hatta güç çekiyor.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Bu araya bir diyot takacağız. Şöyle göstereceğim. Yani buradaki gücü bakın yarı yarıya düşürdük. Gördünüz mü? Şimdi bunun ısınması, bakın fokurdaması durdu. Olması gereken bu zaten. Yani içindeki kaynayan suyu sıcak tutacak. Şey bu, istenilen bu. Şimdi ben bunu bu şekilde içerisine silikon makaron geçirip üzerine normal soketiyle montajını da yapacağım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Şu şekilde diyotu buraya taktık arkadaşlar. Bakın bu rezistansların şurada güç değerleri yazar. İçteki rezistans kaçmış? 1300 watt. Üstteki de 200 watt yazıyor. İnşallah müşterimiz de memnun kalır. Ben burada testini yaptım. Gayet de güzel oldu. Sizlere de faydası olur düşüncesiyle böyle videolar çekiyorum ara ara. Anlatıyorum. Teknik olarak kağıt üzerine de çizip bir fotoğrafını da paylaşabilirim. İnşallah faydası olur. Manisa Soma'da küçük elektrikli ev aletleri tamiri yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun.